Tamamen psikolojik bir panik ataklık yani. Yoksa Allah kafire de mümine de veriyor. Eğer şu dünyanın Allah katında sinek kanadı kadar kıymet olsaydı kafirler ondan bir yudum su içmezlerdi. İmtihan olduğu için Cenab-ı Hak rızkı devam ettiriyor. Ama bu iman, itikat, tevekkül ve teslimiyet olmadığı için kendini boşu boşuna panik atakla, evhamla, vesveseyle o yükü kendi omuzuna almış alıyor. Yoksa Allah'a bir insan satmazsa, bu ahdi imzalamazsa, buna sadık kalmazsa Allah onun rızkını kesmiyor ki. Kesse zaten herkes tam teslim olur. Kesse zaten herkes herkesten önce camiye koşar. Herkes mümin ve muvahhid olur. Cenab-ı Hak zaten bu münafıkane bir inanmayı, ibadeti istemediğinden dolayı rızkımızı Allah kesmiyor. Hazreti İbrahim'e bir mecusi geliyor. Hazreti İbrahim onu yediriyor, içiriyor. Sonra onun inanmadığını anlayınca bir pişman oluyor yedirdiğine. Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'i ikaz ediyor. Ya İbrahim, o kul 70 senedir bana isyan halinde. Ben onun bir kere suyunu ve yemeğini kesmedim. Sana ne oluyor? İşte buradaki bu o yükü beline alma, yoksa kalbi çalıştırma senin, böbreği çalıştırma senin değil. Yine Allah çalıştırıyor. Ama ne oluyor? Eyvah böbreğime şu olursa, eyvah fay hattı kırılırsa, eyvah şu kuyruklu yıldız dünyamıza yaklaşmasın, eyvah şu virüs ne olacak, eyvah şu kuraklık ne olacak? Bak hayat yükünü, eyvah çocuğum ne olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Bütün o hayat yükünü aynı bir gemiye binip bütün yükünü üzerinde taşıyan adam gibi öyle bir perişan, öyle bir zarar, öyle bir hasaret halinde ki Cenab-ı Hak kafire daha cehenneme gitmeden şu dünyada cehennemi bir haleti yaşatıyor. 73 yaşında diyor. Binlerce tecrübelerimin neticesinde kat'i kanaatim gelmiş. Hakiki zevk, elemsiz lezzet, kedersiz sevinç, hayattaki lezzet, saadet yalnız imanda ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Yoksa dünyevi lezzette çok elem var. Bir üzüm yedirir, 100 tokat vurur, hayatın lezzetini kaçırır.